I do my homework every day.
Ödevimi her gün yaparım.
The man does his best to help others.
Adam başkalarına yardım etmek için elinden geleni yapar.
Did the boy do his chores yesterday?
Çocuk dün görevlerini yaptı mı?
The woman is doing the laundry right now.
Kadın şu anda çamaşır yıkıyor.
They have done everything they could.
Yapabilecekleri her şeyi yaptılar.
The girl did her homework last night.
Kız dün gece ödevini yaptı.
The project will do wonders for the community.
Proje toplum için harikalar yaratacak.
The children were doing their homework when the power went out.
Çocuklar elektrik kesildiğinde ödevlerini yapıyorlardı.
The girl had done her work before going out to play.
Kız, dışarı oynamaya çıkmadan önce işini yapmıştı.
The boy would do anything to win the game.
Çocuk oyunu kazanmak için her şeyi yapardı.
The woman has been doing yoga for years.
Kadın yıllardır yoga yapıyor.
The chef does amazing things with simple ingredients.
Şef basit malzemelerle harika şeyler yapar.
The workers will be doing the repairs tomorrow.
İşçiler yarın onarımları yapıyor olacaklar.
The team had been doing well before the captain got injured.
Kaptan sakatlanmadan önce takım iyi gidiyordu.
The girl did not do her homework on time.
Kız ödevini zamanında yapmadı.
The boy does not want to do his chores.
Çocuk görevlerini yapmak istemiyor.
The man will have done the job by next week.
Adam işi gelecek haftaya kadar yapmış olacak.
The boy was doing his homework while watching TV.
Çocuk televizyon izlerken ödevini yapıyordu.
The man would have done it if he had the chance.
Adam fırsatı olsaydı yapardı.
The woman is going to do the dishes after dinner.
Kadın yemekten sonra bulaşıkları yıkayacak.